Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Umarım her şey yolundadır. Evet, İstanbul için e, fırtına şey uyarısı yapılmış. Zaten dışarısı bayağı bir soğudu. Galiba Edirne'de bugün kar bile yağmış. E, kış geliyor arkadaşlar, <laughs> kış geliyor. Şimdi e, hangi gün konuşacağız? Çarşamba günü, ayın bakıyorum on ikisi, on iki Ocak Çarşamba gününü. Bakalım nasıl geçireceğiz, nasıl bir gün. Aslında bakarsınız şimdi haritayı açtım sevgili dostlar ve biraz böyle çift etkili bir gün. Yani biraz tuzaklar var, biraz fırsatlar da var. Böyle bir gün fena değil. Ee, yani tuzaklar, sert tuzaklar, gerçekten dikkat etmek lazım. Ama fırsatlar da güzel fırsatlar. O zaman hadi daha da uzatmadan konuya geçiyorum. Şimdi sabah e, uyandığımızda ay yine Boğa burcunda seyretmeye devam ediyor arkadaşlar ve gece saatlerinde aslında e, Venüs'le güzel bir açısı yapmış olacak ay. E, üçgen açıdan o güzel enerjiyi alarak sabaha başlıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Daha sonra da e, şimdi fırsatlar nerede, tuzaklar nerede, bir oraya gelmek istiyorum. Güzel olan açılar şu: gün içerisinde Güneş-Juno kavuşumumuz var. Ee, ve Ay aslında bu kavuşuma e, yüz yirmilik e, üçgen açı yapacak arkadaşlar. Bunun dışında e, Neptün'e de güzel destekleyici açısı var Ay'ın. Evet, tuzaklara gelirsek de iki majör e, sıkıntılı açı var arkadaşlar. Birincisi Mars-Neptün karesi zaten e, bu gece Bu gece zaten netleşecek olan bu kare açı yarın tam böyle randımanlı bir şekilde kendini hissettirecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bunun dışında ikinci majör açıda Merkür-Uranüs kare açısı. Merkür'ün tabi burada neredeyse artık duran pozisyona gelmiş vaziyette olması belirleyici bir özellik. E, henüz e, durmadı fakat o kadar yavaşladı ki artık gerçekten çok zararlı çalışmaya başladı. Şimdi günün genel etkilerini konuşmak için ben şöyle tuzaklardan başlamak istiyorum. E, Mars-Neptün karesi, bu önemli. Bu gece netleşiyor ve son birkaç gündür kendini zaten epey gösterdi, değil mi? Bununla ilgili ben bir yazı yazmıştım. Dün paylaşmıştım. Henüz okumadıysanız hadi gelin ona da bir göz atın, orada ayrı. Orada çok ayrıntılı anlatıyorum arkadaşlar.
Mars-Neptün karesi nasıl bir açı, ne getiriyor? Ee, kısacası hatırlamak gerekirse aslında son birkaç gündür videolarda hep anlatıyorum size günlük yorumda ama belki e, daha yeni izleyen varsa eğer ufak bir özet geçelim. E, bu hep anlattıklarım e, aslında e, şimdiden kendini gösterdi. E, Antalya'da çok yoğun hissedilen aslında Kıbrıs'a yakın bir deprem de meydana geldi. Onun dışında yoğun yağışlarla boğuşuyor zaten Ege sahili, işte e, Antalya falan, hani Akdeniz. E, şimdi yağışlar çoğaldı. Bu tarafa da geçti artık. Bakın İstanbul için bile uyarı yapıldı. Fırtına, fırtına uyarısı. Hava şartları sertleşiyor. Bunlardan bahsetmiştik. Bunun dışında bu kare e, Bunun dışında bu kare açı bizim sağlığımızı oldukça e, tehdit ediyor arkadaşlar. Vakalarda artış e, beklediğimizden e, bahsettim ben e, yazımda ve önceki videolarda. E, bağışıklık sistemimizi düşüren bir e, görünüm bu açıkçası. O yüzden e, vitaminlerimizi alalım, uykumuzu güzel alalım. E, vücudumuzu böyle sağlam tutalım. E, kazalara çok açık bir süreç. E, hatta e, haberlerde de yer aldı. E, bir futbolcu, şu anda ismini hatırlayamadım ama e, kaza geçirdi. Ya böyle kazalar bu hafta boyunca yaşanabilir arkadaşlar. Bunun dışında e, tabii şey de var şimdi, o e, Merkür e, Uranüs karesiyle de beraber yorumlarsak internetle alakalı e, teknolojik eşyalar bozulmaya başlayabilir, datalar kaybolabilir, silinebilir, e, gönderdiğimiz mailler gidemeyebilir, e, yanlış kişilere gidebilir gibi gibi bu tarz, hani hep Merkür Retrosu'nda bahsettiğimiz o sıkıntılı durumlar aslında bugünlerde de yaşanabilir bu Merkür-Uranüs karesinden dolayı. E, ilaveten elektrikle alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Orada hatta kazalar da meydana gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Ee, büyük kazalar, hatta hani haberlere yansıyabilecek tarzda kazalar da yaşanabilir arkadaşlar. Ee, başka ne söyleyebilirim? Şimdi Mars'a tekrar dönersek eğer, o Mars-Neptün e, karesi çok unutkanlık yaratabilir bizde, uyuşukluk, tembellik, e, böyle boş verme, bezgin, bezginlik, böyle depresif bir ruh hali açıkçası böyle etkisi de olabilir arkadaşlar. Hatta e, neyse bu konuya çok girmeyeyim ama e, hepimiz duyduk haberi. E, çok üzüldük. İntihar e, eden çocuk, onu kastediyorum. Ya böyle vakalar görülebilir arkadaşlar. Şimdi çok depresif bir ruh hali var o Mars Neptün karesinden dolayı. Dolayısıyla varsa varsa etrafımızda böyle bir bakıyoruz hani e, tanıdığımız bir kişi e, tuhaf bir şekilde çok böyle depresyondaymış gibi gözüküyorsa onu yalnız bırakmayalım, olur mu? Yani orada belki desteğe ihtiyacı olabilir. Hani o, o anda onu görelim, yani fark edelim. Onu söylemek istiyorum. Neptün'ün böyle etkileri olabilir arkadaşlar. <clears throat> Ya zaten çoğumuzun aslında morali bozuk. Ee, iyice yorulduk çünkü son iki yıldır ama son dönemde özellikle e, enerjiler de biraz e, sert olduğu için e, hem ekonomik krizle beraber birçok hani sadece pandemi değil artık hani doğrudan bizi etkileyen bazı faktörler de olduğu için ciddi sıkıntılar yaşıyor insanlar ve e, kötü şeyleri duymaya artık dayanamıyorlar. E, anlıyorum. E, şimdi bu yüzden hani çaresizlik e, hissi aşırı kapladıysa birini ve bunu fark ettiysek eğer çevremizde ona mutlaka bir bilmiyorum bir şey yapalım, bir sevgi gösterelim. Bir şekilde yan, onun yanında olalım. Ee, böyle bir süreç çünkü e, gerçekten böyle. Ayrıca bu e, kötü hava şartlarından dolayı da dışarıda e, kalanlar için ne yapabiliyorsak yapmamız lazım e, sevgili dostlar. E, bu tabii hayvanlar için de geçerli mutlaka. Elimizden ne geliyorsa yapalım. E, şu anda tam zamanı çünkü e, bunu yapalım arkadaşlar. Çok çok böyle karmik bir döneme giriyoruz. Şu anda retrolu bir dönem. E, Venüs retrosuna Merkür retrosu eklenecek. E, bunlar önemli e, seçimler her birimiz için. E, çünkü bir davranış, hani sergilediğimiz bir davranış bizim seçimimizdir. E, farkındalıklı olup doğru seçimler yapmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biraz böyle biraz konudan uzaklaştım ama bunlar bence önemli. Şimdi günlük yoruma dönersek eğer. Mars Neptün karesiyle beraber hep belirsizlikler olacaktır. Ee, çok bilemeyebiliriz. Nereye doğru adım attığımızı göremeyebiliriz. O yüzden çok önemli kararlar verilmemesini tavsiye ederim bu hafta arkadaşlar. Ee, gerçekten düşündüğümüz gibi işin aslı olmayabilir. Ee, her şeye de inanmayalım. Gördüğümüz şeylere bile bence inanmayalım. Çünkü orada da bile hani bir e, yanlış anlaşılma durumu ortaya çıkabilir daha sonra.
Ee, birazcık böyle beklemede kalmakta fayda var bu hafta arkadaşlar. Önemli şeylere girişmeyin bence. Ee, bunun dışında dolandırıcı, dolandırıcılık vakaları, işte sahtekarcılık, işte ne bileyim e, sosyal medyada, internet ortamında, her yerde aslında geçerli bu. Hırsızlıklara karşı, ondan sonra işte ne bileyim hesapların çalınması gibi hani böyle şeylere karşı çok dikkatli ve temkinli olmak lazım. Bunu da söyledikten sonra hadi o kadar karamsar şeyden bahsettim. Biraz da günün fırsatlarından bahsedeyim, değil mi? Çünkü aslında bize şöyle bir gökyüzünden güzel fırsatlar da var. Nedir onlar? Ee, şimdi Güneş Juno kavuşumu var ve buraya trine açığı kuran bir ay var. Ee, sabahtan zaten geçerli olan o Venüs üçgeni var. Ee, öğlen, öğleden sonra e, ne şey var, sekstil var Neptün'le filan. Bunlar güzel açılar arkadaşlar. Ee, ne anlama geliyor? Onu söyleyeyim. Öncelikle bazılarımız için aslında bu, bu gerçekten çok önemli bir gün olabilir arkadaşlar. Çok, çok önemli bir gün olabilir bazılarımız için. Çünkü eğer doğum haritamızda hani ona göre bir e, görünüm varsa e, ruh eşinizle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Yarın böyle bir görünüm var. Ee, sizin hayatınızda çok önemli bir kişiyle de tanışabilirsiniz. Bunu illa böyle aşk gibi düş- düşünmeyin. Ee, daha farklı anlamda sizi geliştirecek e, bir konuda, e, daha e, nasıl diyeyim ileriye sizi taşıyacak ama çok önemli bir rol oynayacak hayatınızda bir kişiyle tanışabilirsiniz. Eğer sizin haritanızda bunu destekleyen bir görünüm var ise arkadaşlar. Ee, gerçekten böyle sık sıkça olmayan bir durum, özel bir gün bu anlamda. Bunu da söylemek istiyorum. Bunun dışında tabii özel ilişkilerimizde de aslında e, olumlu tezahür edebilir. E, tabii hani başlarda bahsettiğim o tuzaklara eğer dikkat edersek arkadaşlar, yani e, böyle bir şartıyla bunu söylüyorum şu anda. E, şey olabilir aslında, bir kere sevgi dilimizi biraz daha kolay e, gösterebiliriz. Kendimizi daha iyi anlatabiliriz. Karşı tarafa, e, hani ilişkide olduğumuz o kişiye kendimizi daha iyi anlatabiliriz. Ya da e, aynı şekilde biz daha iyi anlayabiliriz karşıdaki e, insanları, insanları. E, daha iyi empati kurabiliriz belki ve orta noktada buluşabiliriz. Dolayısıyla belki bir küslükler vesaire varsa, geçmişle de bağlantılı bir süreç olduğu için bu görünüm aslında geçmişten Geçmişten süre gelen bir küslük, bir yanlış anlaşılma, bu tarz bir durum varsa işte yarın öyle bir gün ki bu, bunu bir şekilde çözebiliriz, düzeltebiliriz. Oradaki o işleri yoluna koyabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden varsa böyle bir şey hayatınızda bunu mutlaka kullanın. Sizin için güzel bir fırsat olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Kişisel olarak böyle kullanabiliriz. Bunun dışında tabii Neptün'le de güzel açısı olacağı için ruhsal anlamda böyle biraz daha ne bileyim belki daha spiritüel anlamda kendimizi daha huzurlu hissedebiliriz. Daha sevdiğimiz insanlarla beraber daha hoş vakit geçirip aslında şükredecek bir şeyler bulabiliriz. Hani bu kadar stres Stresli günlerden geçsek de aslında bu Neptün'ün desteğiyle beraber e, ruhsal olarak biraz daha dinginleşebiliriz e, ve e, işte bir şekilde hani hayatımızdaki o güzel şeyleri fark edip e, şükredebileceğimiz o konuları fark ederiz ve e, yine de her şeye rağmen ne güzel bak bunlara sahibim ben, e, en azından bak şuyum var buyum var çok şükür e, deyip biraz daha iyi hissedebiliriz diye düşünüyorum yarın arkadaşlar. Evet, bunun dışında başka ne söylenebilir şimdi düşünüyorum. Şimdi hep bireysel biraz etkilerden bahsettim ama kolektifte neler olabilir? Biraz da bundan bahsedelim. Ee, Venüs Retrosu devam ediyor ee, ve orada Juno devrede arkadaşlar. Juno e, Güneş'le kavuşuyor. Neptün'e güzel açısı var. Bir taraftan ayın desteği var. Şimdi Juno aslında finansal astrolojide de önemli bir gösterge arkadaşlar. Ee, şeyle alakalı, hazineyle alakalı. Ee, acaba diyorum ki ekonomik haberlerde e, bir şeyler mi duyacağız acaba yarın? Bunu sorguladım şöyle <laughs> kendi içimde. E, muhtemelen yarın evet önemli haberler duyabiliriz. E, yarın veya sonraki gün, yani önümüzdeki birkaç gün içerisinde e, ekonomi, e, finans vesaire e, piyasaları e, hareketlendirilecek bir takım haberler gelebilir arkadaşlar. Tabii e, burada Uranüs ve Merkür o karesini unutmamamız gerekiyor. Hmm, iyi bir haber olur, kötü bir haber mi olur? Bu konuda birazcık e, tereddütte kaldım. Açıkçası ben biraz kötü bir sürpriz de bekliyorum e, bu hafta arkadaşlar.
Ee, özellikle bu sanal e, paralarla alakalı. Bakalım, gözlemleyelim. Bir, bir hareket geliyor ama yani o, o kesin. Ee, bu yüzden zaten e, önemli bir adım atmayın bu hafta diyorum. Çünkü şu anda o kadar belirsiz ki önünü hiç göremezsiniz. Öyle bir durum var. E, yatırım için çok yanlış zaman aslında. Ortam çok sisli arkadaşlar. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Evet, günlük yorum hadi bu kadarlık yeter bence. Daha fazla uzatmayayım. Hangi günü konuştuk yeniden tekrar edeyim. on iki Ocak Çarşamba gününü konuştuk. Ee, umarım e, gün içerisindeki o tuzaklara e, rağmen, tuzaklardan zaten farkında olup e, oraya düşmeden e, fırsatlardan da faydalanma şansınız e, olur e, diliyorum e, hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.